Araçlar ne lan?
Beyler benim araç.
Oyun var ya. Tırrı tuttu.
Benim araç G G. Koyun araçlarınızı.
O bagili hemen ara Aa, araba.
Da, lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Araba araba.
Çok açılmayın artık.
Burayı.
Beyler dört açız ha. dört açık, dört açık.
Oğlum araç aa, kilimizi çekecekler ya.
Beyler.
Alt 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 araçlar araçlar. Alta bak.
Oğlum oyuna ne oluyor lan?
Alt.
Bak git ara, headset'i var.
Çok açıksınız. Çok açıksınız.
Abi beş A çok az ya.
Şu buggy bak. Şu buggy'e bak arkadaşlar arkadaşlar şu buggy.
Sağ sıkıyor, sağ sağ.
Baygın.
Helal sana.
Arkanı sıkıyor beyler. Çok açıksınız bak.
Şura, şuraya çek, şuraya çek. Alo Berat.
kırka on beyler. kırka on mermim var.
Benim araç
Helal.
Helal.
şurada vardı. Berat eğer hepsini çeksen söverim burada. <laughs> Lan inin lan.
Bıraktım kanka. <laughs>
Beyler otuz.
yirmi altı tane bıraktınız amına koyayım.
otuz mermim var.
Oraya ben beş yüz tane mermi attım. Hainler.
Burada var yirmi tane kanka.
Hainlere bakıyor.
Ya kardeşim kusura bakmayın. <laughs> Ya çocuk K N T bu Ersin kim <laughs> yemin ederim K N T oynuyor.
Şu sisleri atıp şu loot'u alacağım ya.
Beyler. Alo oğlum beni bir dinleyin lan. otuz mermim var.
Tamam oğlum bizde de aynı.
Sağlam.
Bende iki yüz seksen var.
İki kişi bombaya girek oraya. Çok ciddiyim, alırız iki kill.
Yok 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 yerimiz çok iyi bak.
Şu an değil kanka. Şu an değil.
O otuz on yirmi dokuz kişi falan var.
Şuraya baksanıza.
Kili çektin mi?
kırk mermim var. Çekemedim ya.
Onu kurtardılar, Allah rahmet eylesin büyük ihtimal.
Mermim bitti, on sekize sıfır.
Aga dedim size hiçbir yere sıkmayın diye. Her herkesin mermisi kısıtlı.
Buraya baksanıza.
Buraya bak. Adam yatıyor. Nakladı birini.
Buggy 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 buggy.
on sekiz mermi beyler. Ben hiçbir yere sıkamıyorum.
yirmi mermim. yüz atsana bize.
Baygın hadi.
Beyler smoke açın birbirinize.
Kafa girdi buraya, kafa kafa.
Öldüm ben. on mermim var. sıfıra sıfır hatta. Sadece U M P mermim var aga.
Kafa geliyor.
Canları bir lan.
Kaç kişi ki?
İki kişi.
Durdular değil mi onlar?
Aynen. Beyler alt var.
Kinak ay
Çok göstermeyin.
Bize gel. Alan dışı var.
Aa alan da çok iyi. Evime gireyim onlara.
Bekle. Bombalayacağım.
Öyle oğlum.
Onlardan mermi çekmem lazım.
Ben de çekeceğim, geliyorum.
Orada adam var beyler.
Emir orada bir şey var.
Allah! Ezdim.
Beyler satmayın. Alan bizde.
Ben mermi çektim, geri dönüyorum.
Var.
Adam varmış. Tamam tamam seni, seni bilmiyorlar, seni bilmiyorlar.
Tamam. Bana mermi at, mermi at, mermi at bana Emir.
beş altı ben bana at, bana yok.
Bir şeyim yok, hiçbir şeyim.
Gel gel. Gel.
Alan bizde değil bak. Satmayın tamam mı?
Bende de yok bak. Bana da at.
A al e, eğer üçünüze paylaştırdım valla. Eşitiz şu an.
Ha at at Ramazan yok.
Dur.
Allah.
Be bana baksanız önüm.
Beni tut, gel gel. Sağımız sağ alt bak, alan ortası herkes bize bakıyor. Sağ altı bitirmemiz lazım.
Attım buraya yirmi. Hı. Bombası olan var mı? sıfır kırk beş var mı?
Bana baksana. dört numara beni koru.
Aracı binip yükselebilirler ha.
Öyle.
Öyle yapacaklar zaten.
Araba mı geldi aş- aşağımıza?
Oynayacaklar.
Aşağımıza geldi de.
Çıktı onlar, çıktı.
Oğlum bu nereden sıkıyor? Ha kaya üstü, tam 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 gördüm.
Canım bir lan.
Bu altımız kim lan?
Altımız var.
Sola dikkat edin sola. Beyler sağa sola bakın. Sol çıkıyor.
Öldü bir.
Beklesene.
Sola bir bomba atıyorum bekleyin.
Fightlıyorlar.
Sessiz bombadayım. Berat gitme Berat. Berat.
Tamam kardeşim sakin ol sen.
Tamam.
Tamam oğlum gidiyorum hadi.
Sola bir yükselsek var ya.
Kanka bak beni çok darlıyorsunuz ha. Ben nasıl oynayacağım biliyorum. Beni rahat bırak. Biliyorum ben adamın nerede.
Bombanız var mı beyler şuraya? Bomba versenize.
Evet.
Burada burada.
Bak açılmayın lan o kadar.
Kanka soldaki.
Helal oğlum. Beni alsanız biriniz acil gelip.
Sisliyorum size.
Canım bir. Gel al.
Tut tut. Tut bakıyorum tut.
Beyler satmayın. Alana doğru oynasanız iki kişi.
Tamam oynadım. Alandayız zaten. Bombanız varsa aşağı atın bak. Biter direkt.
Sakin.
Bana sıfır kırk beş atsana Yusuf. sıfır kırk beş. sıfır kırk beş var mı?
Yok beş altı sıfır sıfır be.
sıfır kırk altmış.
Alsana biraz yarısını at.
Gel.
Evet çabuk çabuk. Benim soldaki tank gelmedi ya bak. Dışarıda. Galiba.
Adamla face face'im sus. Helal.
Soldaki helal. Çok iyisin. Sol mu tek?
Sol gelecek. Aynen. on üç sol.
Hayır, son değil. Burada adam var. Burada adam var. Burada bir yerde adam var.
Bak ona bak ona bak ona. Bak ona. Beni vurabilir.
Yusuf sol var ha dikkat et.
Tamam kanka. Bir bomba atacağım sola.
beş bombam var lan nerede? beş bombam var nerede?
Atsana bana. İki tane at, iki tane at seri.
Attım arkama.
Bagi.
Ay bura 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 bura. Beni tutup tutmayın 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 arkadayım. Viski.
Sessiz. Bomba atacağım, beni tutsun.
Tamam.
Helal bekle sol.
Aldım lan.
Helal oğlum.
Helal olsun.